Abla hoş geldin. Hayırdır?
Hoş bulduk.
Abi, ablası bir eve girdi. Tamam abi.
Abla ne oluyor?
Müslüm nerede?
Ne Müslüm abla?
Müslüm nerede diyorum sana?
Bilmiyorum.
Bak. Bak kardeşim yapmış bir delilik. Nerede olduğunu biliyorsan söyle bana.
Abla inan ki bilmiyorum.
Bilsen bilsen sen bilirsin Osman. Cibranoğulları'nın kızını kaçırmış.
Abla bilsem söylemez miyim? Yani bana da bir şey söylemedi ki.
İyi tamam bak bir haber alırsan söyle dönsün evine. Kız da yollasın konağına. Babam daha yeni hapisten çıktı. Bak ona bir şey olacak diye korkuyorum.
Duydum abla. Bir haber alırsam söylerim ben sana.
Fırsatını kolluyorlar. Müslüm'ü de babamı da vururlar anlıyor musun? Allah aşkına. Bir haber alırsan ilk beni ara tamam mı?
Tamam abla, bir haber alırsam söylerim ben sana.
Hadi görüşürüz.
Nerede lan o Müslüm?
Bilmiyorum abi. Abi vallahi burada yoklar. Kaçtıklarını bile bugün duydum.
Sus la. Sen nerede olduklarını biliyorsun.
Bilmiyorum abi.
Nefise!
Abi size dedim işte burada değiller görmedim diye.
Sen nerede olduklarını biliyorsun.
Vallahi bilmiyorum abi.
E öğrenirsin. Diyeceklerimi de iletirsin o Müslüm'e. Abi sen de öyle niye arkadaşlık yapıyorsun lan? Milletin namusuna göz diken niye arkadaşlık ediyorsun?
Ah.
O Müslüm'e selamımı söyle. Kendi elleriyle paşa paşa getirecek bacımı.
Ah!
Ne yapıyorsun sen? Beni takip mi ediyorsun?
Yolum burası benim.
Yolunsa git o zaman. Hadi. Çekil önümden.
Nereye gidiyorsun?
Çekil dedim. Ne istiyorsun sen benden?
Sen benim ne istediğimi biliyorsun. Ben Nefise'nin abisi Ökkeş. Bacımı istiyorum. Müslüm nerede?
Müslüm'ün nerede olduğunu bilsem ben sana mı söyleyeceğim?
Söylemeyeceksin öyle mi?
Söylemeyeceğim tabii.
Peki. Bak bakalım akşam olmadan kendi nasıl çıkıyor ortaya. Ben ettim siz etmeyin diye yalvaracak.
Bırak! Bırak!
Bırak, bırak diyorum, bırak! İmdat! Bırak! Ya bırak dedim, bırak dedim, bırak, bırak dedim! Ne yaptığını sanıyorsun sen, bırak! Bırak diyorum sana, bırak! Ne yap? Bırak! Ya yardım edin, kimse duymuyor mu beni? Ökkeş, çıkarın beni dedim buradan! Kimse duymuyor mu? Çıkar! Ökkeş! Ne yapıyorsunuz siz? Ah! Yardım edin! Yardım edin diyorum, imdat!
Hoş geldin abi.
Ökkeş nerede lan?
Abi Ökkeş kızı kaçırdı.
Hangi kızı lan?
Müslüm'ün ablasını.
Allah belanı vermesin Ökkeş. Allah senin belanı vermesin Ökkeş. Nereye kaçırdı lan kızı?
Ben bilmiyorum abi. Biz arabanın bagajına attık. Ökkeş abim bastı gitti.
Senin abi... İyi halt ettin Ökkeş. İyi halt ettin Ökkeş. Ökkeş iyi halt ettin. Allah belanı vermesin senin. Senin Allah belanı versin.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Aha. Kapalı. Senin Allah belanı vermesin Ökkeş. Senin Allah belanı vermesin.
İmdat! Kimse sesimi duymuyor mu?
Ya çıkacaksın birazdan, merak etme. Kardeşin de görsün. Kız kaçırmak nasıl oluyormuş. Ah yalan dünyada. Yalan dünyada. Yalandan yüzüme gülen dünyada.
Nereye getirdin beni? İmdat! Dokunma bana, dokunma!
Ya bir bağırma!
Bırak beni, bırak!
Ya bağırma!
Hayır! Bırak dedim, bırak! Bırak! Bırak diyorum, bırak diyorum!
Bağırma!
Hayır!
Bağır bağır, neye bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun? Neye bağırıyorsun?
Ne istiyorsun benden?
Ne mi istiyorum? Kısasa kısas. Ben bacımı geri istiyorum. Ne zaman bacımı geri getirirler? Sen de bu kuyudan o zaman çıkarsın.
Ökeş!
Sakın ölme ha!
Ökeş! Ökeş! Sesimi duyan yok mu? Yardım edin!